Hadi. 3, 2, 1. Herkese merhaba bakın.
Herkese merhaba.
Oğlum evde ne yapıyorsun? Gel sarılalım. Ne haber? Bugün ne yapıyoruz?
Şaşırmacı.
Şişe çevireceğiz.
Evet.
Kaybedersem sen bana krem şanti sürüyormuşsun.
Evet kapı.
Pat diye bir de. Çok güzel. Hayat çok güzel. <clears throat> Sen kaybedersen sana hiçbir şey olmuyor ama değil mi?
Tamam, ben de krem şanti diyorum. Tamam, ben de.
Oo tamam. Tamam şimdi çekişmeli gidiyor.
Tamam.
Tamam bu az önce. Hayda! İkide iki böyle şey mi olur? <laughs> Aa! Hiç heyecanlı bile değil. Dur dur geliyor. Ben bir daha atabilir miyim?
At.
Haydi. Yapamam.
Ama ben kaybetmek istiyordum.
Niye?
Ben kaybetmek istiyorum.
Şimdi ama misafire krem şanti sürülmez bence. Ayıp.